Sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar içer, bütün köyü rahatsız ederdi. Onu gördüğümüzde yolumuzu değiştirdik biz. İllallah etmiştik ondan. Adı Mesdan. Ben onun köyünün muhtarıyım. Bir gün bana geldi, dedi ki, Muhtar, ben peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem rüyamda gördüm benim yakamdan öyle bir tuttu. Beni bir salladı böyle. Nestan yeter artık. Ne bu senin rezilliğin? Çabuk bana geliyorsun. Çabuk bana geliyorsun. Yeter artık dedi. Beni ne olur Medine'ye götür muhtar. Allah aşkına beni Medine'ye götür. Sabahtan akşama kadar ayıp gezmeyen o mestanın bu hikayeyi benden içki alabilmek için uydurduğunu düşündüm. Ve başıma bela olmasın diye inanmadım yani Mestan'a. Başıma bela olmasın diye üç beş kuruş çıkardım verdim gönderdim. Mestan bütün köyü kapı kapı gezmiş. Ben peygamberimi gördüm beni çağırıyor ne olur beni Medine'ye götürün. Herkes benim gibi düşünecek olmuş, düşünmüş herhalde ki 3-5 kuruş vermişler, göndermişler. Mestan bakıyor ki elindeki parayla hacca gitme parası, Medine'ye gitme parası dünyanın farkı var. Tekrar bana geliyor diyor muhtara. Muhtar sen bizim başımızsın. Sen bizim emirimizsin. Ben sana beni Medine'ye götür diyorum. Vallahi damınızı taşınızı yakarım sizin. Beni Medine'ye götür. Harmanınızı yakarım. Bu köyü yakarım beni Medine'ye götür, beni Muhammed'im çağırıyor, beni Medine'ye götür dedi. Dört 5 tane ineğimiz vardı affedersiniz. Sattık üç tanesini, dört tanesini hacca geldi. İlk olarak Medine'ye geldik. Biz geleli üç gün oluyor. Otelin önünde otobüs durur durmaz. mesdan birisinin kolundan tuttu. Peygamber nerede dedi bu tarafta diye sorusundan anladı. Bu tarafta diye işaret etti. Meslan oraya koy verdi, koşuyor. Ben de bağırıyorum arkasından. Meslan valizlerimiz odamıza yerleşelim bilmem dinlemiyor. Ben de peşinden koşuyorum. Yer bilmiyoruz, yurt bilmiyoruz. Birbirimizi kaybederiz diye. Meslan Mescid-i Nebevi'yi çevreleyen duvarlardan içeriye girdi. Koy verdi ününü. Ya Resulallah ben geldim. Ben geldim. Ben bir yolunu buldum geldim ya Resulallah. Sen beni davet ettin geldim ya Resulallah diye koşuyor. Orada bağırtmazlar hemen polisler ikaz eder. Şşş, edep der. Hiç kimse müdahale etmiyor mesela. Haç zamanı bilen kardeşlerimiz orası çok kalabalık olur. Yeşil kubbenin altında cennet bahçesi diye tabir edilen minber ile mihrabın arasında namaz kılmak için 3 saat, dört saat beklersin. Ve sıra gelmez. O kadar kalabalık olur. Orayı surat teknesi gibi yardı ve Peygamber Efendimizin kabri şerifinin parmaklıklarına yanağını dayadı. Ya Resulallah ben geldim. Ben geldim. Sen beni bu kadar mı çok sevdin? Bu kadar mı çok sevdin beni? Beni davet ettin bu ne büyük bir şeref. Ben bütün günahlarıma tövbe ettim. Ama biliyor musun? Sen bana şefaat edecek misin onu çok merak ediyorum. Ben seni çok seviyorum ya Resulallah. Hep aynı şeyleri söylüyorum. Başında bir saat bekledim, iki saat bekledim, üç saat bekledim. Olacak gibi değil omzuna vurdum. Mesnaf hadi gidelim abicim otelimize yerleşelim tekrar gelelim. Muhtar git başımdan tamam sen vazifeni yaptın. Artık ben buradayım. Otelde senin, valizde senin, otobüste senin her şey Git artık. O zaman gece 12'de kapanıyor mescidin ve sabah imsak yazanında açılıyor. Mescidin evi kapanacağı zaman polisler hadi tamam çıkart diyorlar. Diyor ki ben onun misafiriyim. Beni o davet etti. Ne olur beni çıkarmayın. Ağlayışına, samimiyetine bakarak müsaade ediyorlar. Yeşil kubbenin altında sadece Mestan ve Allah Resulü. Şu şerefe bak. Beraber sabahlıyorlar. Mestan hiçbir şey yiyip içmiyor. İkinci günde aynı. Yalvarıyor, yakarıyor, kalıyor. Üçüncü gün mutavva, polis amiri diyelim, emniyet müdürü diyelim, kaymakam diyelim, ne derseniz deyin. Diyor ki bu adam artık renkmek solmuş, sadece zemzem içiyor, namaz kılıyor. Bu adamı çıkartın dışarıya, bir şeyler yesin içsin, tekrar anlayış gösterin, tekrar gelsin ama şimdi çıkartın. Bu ölecek diyor, bu solmuş, rengi falan kaçmış. Çıkartın diyor, emrediyor. Polisler geliyor, mesela hadi çık sen artık, yemek ye sonra. Ben aç değilim, ben aç değilim, iyiyim ben, beni çıkarmayın. Beni ondan ayırmayın, ben onun misafiriyim. Beni kendisi davet etti. Tamam, yemeği niye tekrar gel? Hayır, beni çıkartmayın. E tabi emir aldıkları için karga olunma tabiri şeklinde kollarından, bacaklarından çıkartıyorlar. Tam bütün müminlerin, ''Esselamu Aleyke Ya Rasulallah'' dediği noktada meslam başını çeviriyor Allah Rasulü de. Diyorlar ki, ''Ya Rasulallah, senin misafirine neyi reva görüyorlar? Beni sen çağırmadın mı? Senin türbedarlarının benden haberi yok mu? Beni senden ayırıyorlar ya Resulallah derken polislerin elinde ruhunu teslim ediyor Mestan. Ondan sonraki gördüğümüz hadise mermerin üzerinde uzatılışı ve hayata geri döndürülmeye çalışılır. Fıtrat olarak hiç kıskanç bir insan değil. Bir insanın başka bir insanın kıskanmasını anlamda veremem. Çok ayıp gelir bana. Ama ben de sana o kadar çok kıskandım ki. Dedim kendi kendime ya sen şu kadar senedir hocalık yapıyor. İki yaşında Kur'an okumaya başlamış. Sülalen hoca, ömrün hoca. Nasıl bir insansın ki bosnanına yaşı kadar olamadın. Allah Resulünden ayrılıyorum diye kalbin duracak kadar Allah Resulünü sevemedin. Tabii bırakmadım ondan sonra işte yıkanmasında gassallar bastılar tokadı bana çık dışarıya. Dedim öldürün beni vallahi sizi Allah'a şikayet edeceğim. Ben onun aşkına şahidim. Yarım yamalak Arapçamız var elhamdülillah o kadar anlatabiliyoruz derdimizi. Anlayış gösterdiler. Yıkadık. Uykuda bir insanın yüzüne su da böyle der kalkar ya aynen onun gibi. Bir tebessüm güldü gülecek. Her an Allah Resulü'nü görüyor gibi. Yüzünde öyle bir ifade. Ondan sonraki her gidişimde Esselamu Aleyke Ya Resulallah Esselamu Aleyke Ya Habiballah Esselamu Aleyke Ya Seyyidel Evvelin Vel Ahirin Esselamu Aleyke Ya Aba Bekir Esselamu Aleyke Ya Ömer dedikten sonra aşkına şahit oldum imrendiğim kıskandığım bostanına yaşı sana da selam olsun diyerek ondan sonra Cenab-ı Allah Kırk'ın üzerinde nasip etti her gidişinde Mestan'ı hiç unutmadım Allah mesnan aşkını cümlemize nasip eylesin Ezan-ı Muhammedi okundu ama mesnanın o aşkına ithafen biraz elimizde karalayabiliyoruz şöyle yazdım geriye dönüşte ilahi de yaptık onu Allah nasip ederse kandil akşamı okuruz. Seher vakti esen rüzgar beni Medine'ye götür. Yüreğimde bin yaram var beni Medine'ye götür. Kanadım ol kuş olayım, gözden akan yaş olayım, bir kenarda taş olayım beni Medine'ye götür. Yeşil kubbeyi göreyim. Türbede yüzüm süreyim. Canımı orada vereyim. Canımı orada vereyim. Beni Medine'ye götür.